Saat beş otuz. Şu an Iğdır'dan Sarıkamış'a doğru yola çıkıyoruz. Kayak yapmak için bakalım. Kızımız çok ısrar etti. İlla kayağa gidelim. Biz de gidiyoruz. İleride görüşürüz. Saat altı yirmi sekiz. Şu an Iğdır'dan da çıktık. Bir saattir oyalanıyoruz otobüste. Tuzluca'dan birkaç arkadaş alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Evet. Geldik şu an kayak merkezinin kıyafetlerinin olduğu yere. Herkes şu an kendine göre bir ayakkabı, üst baş seçiyor.
Başladı baba. Başlattım. Ha işte. Dur gideyim onu almaya.
Ver onu atayım. He?
Geldim. Ha. Ama en büyüğünü alsana.
Kars'ın, Erzurum'un çatılardan sarkan karlar işte. Hafiften eriyor. Sıcak olunca eriyor, soğuk olunca da donuyorlar. Tehlikeli bir saçak tehlike. Şu büyüğü vuracağım bak. Bakalım vurabilecek miyim? Çok iyi bir atıştı.
Hı.
Çok iyi ıskaladık. Şey, kar topu olmuyor ki.
Al bunu at.
Ver ondan atayım. Ha güzel.
Dönmek var. Ay gitmek var, dönmek yok.
Bu kar şey senin mi?
Hayır, evet o benim.
İsim yazdırıyoruz mu ya?
O. Bana telefonu alsana.
Hmm. Saat dokuz buçuk oldu. Hala malzeme almakla meşgulüz. Biz aldık, dışarıda bekliyoruz arkadaşları. Buradan işte kayak takımları, kıyafet olmayanlar kıyafet alıyor.
Yukarıda bakalım bizi neler bekliyor. Evet, kayak pisti şu an gözüküyor.
İlk defa geldim, ben bir profesyonel kayan arkadaşım vardı. Beni çıkardı o pardı tepeye. İki defa düştüm.
Saat beş buçukta başlayan serüven. <laughs> Gide, yürüyebilsek bu gidişte, hele yürü bakayım. Yürüyebilsek bu gidişte on birde pistte olacağız. Arabaları park ettik buraya. Evet, şu an pist alanına geldik. Yani pistin son bölümüne. Hava çok güzel. Güneşli, kar da çok güzel. Bu da bizim Oğuz, profesyonel kayak hocası kendisi. Biz bize kaymayı öğretecek. İşte bizim grupla geliyor. Hava süper. Yukarıdan kart alıp teleferikle yukarıya çıkacağız. İşte bilenle bilmeyen bir olur mu kardeşim ya? Maşallah maşallah. Yukarıda yine çekeceğiz. Şu an teleferik e, sırasında millet bekliyor yukarıya çıkmak için. İner inmez hemen sıraya giriyor vatandaşlar. Evet, Sarıkamış ormanlarında uçuyoruz efendim.
Sallanıyor baba.
He?
<laughs> Sallanıyor.
Sallanacak tabii yani. Sallanmasın mı? Şu çam ağaçların güzelliğine bak. Sarı çamlar. Evet arkadaşlar, şu an Esmanur çok mutlu oldu.
Bir de bunun inişi var baba.
Çok eğlenceli.
He?
Daha yükseğe mi?
Evet.
Dediğine göre evet.
Hmm.
Evet, çok güzel bir orman ya.
Ölmediğine şükretsin.
Yapanlardan Allah razı olsun.
Çok rahat baba. Hiç gitmesin.
He?
Hiç gitmesin.
Aynen. Ayaklar ne güzel oluyor değil mi? Aşağı doğru baskı yapıyor.
Biz de buradan kayalım baba.
Bunlar niye geri geliyorlar? Hoşlarına mı gitti? Özelini çekmeyelim adamların. Sonra kızarlar.
Baba bu <laughs> Bak telefon düşerse.
Şurada gider alırız.
Ben de arkanda, sen de arkanda mı atlarsın? Arkasında.
Orman gibi. Orman.
Orman zaten buralar.
Orman.
Orman gibi nedir? Snowboard yapanlar buradan yapıyorlar.
Meryem'in snowboard yapmışlar.
Hadi ya.
Hı, bütün gün yerdeymiş.
<laughs>
Hiç kalkmamış ayağa.
Yapamamış yani.
Hı. O git çıktıkça çıkıyor.
Ne güzel işte ya. Bize de bu lazım değil mi?
Ben, ben nasıl ineceğim?
Kaya kaya.
Ben de teleferikten girince.
Gelirken düşünecektim. Zorlu bir inişle ilk pistin teleferik iniş yerine geldik. Burası biraz acemiler için sıkıntılı bir yer. Buradan da büyük piste doğru çıkıyorsun ama biz kızım yanımda acemi olduğu için, o da acemi gerçi, biz de acemiyiz ama bir çıkalım inelim bir kere. Olursa ikinci de oraya çıkarız. Ama manzara harika, süper. Uçmaya gidiyorum. Uçmaya mı gidiyoruz?
Adam teleferikten inerken düştü o. <laughs>
Biraz teleferiktekilerini çekelim.
Teleferiğin altında kaldı.
Bak, bilenler öyle iniyor. Evet. Biz yarım saattir aynı yerimize sayıyoruz. <laughs> Düşe kalka düşe kalka. Esmanur sağ olsun.
Sağ.
Bize, bize düşmenin kalitesini yaşattı.
Bak bunlar düşüyor mu hiç?
He?
Bunlar düşemediği için biraz da düşmek zorunda diyor.
Şunlara takılalım. Bunlar iyi düşüyorlar ya. Şu, şu genç var ya. <laughs> Bunun bir düşüşü vardı. <laughs> Şimdi bir de adamı düşürdü. Esma bu tarafa gel, bu tarafa. Esma da bu tarafa. Büyük usta kayıcı Esma Nur felaket bir şekilde geliyor aşağıya doğru. Bizim Esma Nur felaket.
Devam et. Bu da acemiler teleferiği. Evet, son dik viraja doğru iniyoruz. Burası bizim için çok tehlikeli. Esmanur, baktın olmuyor, kendini bir adamı, yumuşak kilolu bir adama veya da kadına yapıştır.
Herkes kaçıyor ki benden öyle olunca.
Hadi önüme düş, gidelim.
Bak şuradan inelim, gel bak nereye.
Korku yok, korku yok. Acı yok. Esmanur'a çarpmamak için adam kendini feda etti. Bakalım biz de kimseye çarpmadan gidelim. Esmanur!
Evet, güvercinler kartallarla uçamaz. Güvercinler kartallarla uçamaz.
Özer Başkan, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırdır bugün böyle dağcılık, bisikleti bırakmışsın, kayak yapıyorsun.
Şimdi bıraktığım falan, aslında bıraktığım yok da spor faaliyetlerim içerisine kayakçılığı da katmak istedim.
Nereden esinlendi böyle ya? Evet.
Sağ olasın. Senin sayende biz de geldik. Sen önerdin, biz de geldik yani.
Estağfurullah abi, beraber.
Bildiğin gibi E, e, Haça Dağı'nda sorunlar çıktı, gidemedik.
Haça'ya gidecektik.
Ama e, bura kayak kaymak da gerçekten zor bir işmiş.
Evet.
Bu her yiğidin harcı değil kaya, kaya.
Arzu değil. Güvercinler yapamaz diyorsun yani.
E, güvercinler bu soğukta ayağı kayar, düşer. O yüzden, o yüzden
Bacaklar birbirine karışır. He?
bacaklar birbirine karışır. Yani ben her zaman gördüğün gibi en yüksek zirvelerde de uçtum. Ağrı Dağı'nda da uçtum.
Evet.
Ama kayak gerçekten dağcılık gibi değil. Çok farklı ve zor.
Evet.
Ee, o kendini kartal zannedenleri piste görmek istiyorum. O kartal acaba güvercin midir ki bu piste inmiyor? Herkese selam ve saygılar. Bana da, sana da teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Diyorsun kırk fırın ekmek yemeler mi lazım?
Ya tabii bu kayağa kaymak için kırk fırın ekmek yemeler lazım.
Nasıl? Yani öyle dağda yürümeye benzemiyor.
Yani yok, dağda yürümeye benzemiyor. Gerçekten kayak kaymak da zor bir olaymış.
Evet.
Ee, kaymayan insanlara tavsiye ederim.
Az önce gördüm böyle bir hızlı geçtin yanımdan.
Ya şimdi o
Önce sen mi şey etmedin, baktım arkadan sen.
karanlık dere diyorlar. Oradan geldim.
Kameraya çekemedim, kaçırdım.
Yani kameraya çekemedim çünkü çok hızlıydım. O dereden gelirken fazla kalabalık insanların arasından zor çıkabildim.
Evet dedim kimseye zarar vermeyeyim.
O yüzden sana ha, ha, o yüzden elimi kaldırmadım ki hani insanlara çarparız.
Selam şey etmedim.
Yani gerçekten buradan burada kaymak çok zor. Yani kendine güvenen varsa Hodri meydan buyursun gelsin.
Eyvallah. Evet, ikinci pist alanına doğru çıkıyoruz, zirveye doğru. Bunda da pist var, burada da. Harika bir yer ya. Kazı oldu burada. Kötü düşmüş. Geçmiş olsun.
Maşallah. İyi geldiler ama iyi düştüler ha. İnşallah. Biz de böyle yapabilecek miyiz abi ya?
Yaparsın ha.
He?
Ben şimdi
Zor değil. Baksana adam bir çok umutlu durmuyor. Maşallah harika bir yer ya. Şuraya bak.
Nerelisiniz hocam?
Iğdır.
Evet.
Siz?
Buralıyım ben.
Sarıkamış.
Evet.
Az önce onu konuşuyorlardı. Muş'tan iki kişi gelmiş. Adam biri demiş ben buralıyım. Çıkmıyorum, siz nasıl geliyorsunuz ta Muş'tan buraya? Dedim herkese nasip olmuyor da. Biz de mesela Iğdır'dayız.
Evet.
iki yüz bin nüfus var. Adam Amerika'dan, Almanya'dan geliyor. Ağrı Dağı'na çıkıyor bizimkiler. Ne işin var diyor orada. Oraya çıkılıyor mu diyor bir de.
Evet.
Soruyorlar.
Aynı onun gibi. Elindeki kıymetini bilmiyorsun elindekini.
Ya adamın sosyal yaşantısı yoktu biliyor musun? Gene içer. Yani,
Evet, burası gelinmez mi ya buraya? Değil mi?
Yani.
Yani bizim doğu illerinde pek böyle sosyal yaşam nerede?
Yok.
Doğadır.
Evet.
Yani gideyim alışveriş merkezine gideyim. İşte şuraya gideyim.
Evet.
Öyle şeyler aramayın yani, İstanbul gibi denize gideyim. Doğadır, dağdır, ormandır, efendime söyleyeyim. Buralarda gezeceksin.
Evet, evet.
Evet. Son durak tepe, zirve. Bura kaç metreydi abi?
beş bin yüz.
beş bin? beş bin yüz.
Pist olarak
Yo yo, buranın yüksek rakımı.
rakımı iki bin sekiz yüz.
iki bin sekiz yüz rakım.
Ama pist olarak beş bin yüz metre.
Maşallah. Evet. beş bin yüz metre. Buradan da Karanlık Vadi denilen, Karanlık Dere denen yere gidiyor. Ama ben bilmediğim için gitmeyeceğim galiba. Manzara mükemmel ya. Harika bir manzara ama bayağı insan tedirgin oluyor kayarken. Adam hem ters kayıyor, hem telefonla konuşuyor, hem baton tutuyor. Evet, en kolay yeri de burası. Yukarılar neydi öyle ya? İnsan duramayınca kendini aşağı atıyor. Korkudan. Söylemesi ayıp. Yemek molası verdik. Arkadaşlar sağ olsun. Sucuk ve köfte pişiriyorlar. Herkes karnını doyuruyor burada.
Sucuk almayan var mı hocam?
Evet Özer Bey, merhaba.
Merhaba, şu anda hava güzel. Ee, ekip güzel. Ekipte e, Hamit Bey'in kızı da sağ olsun bugün katılmış bize. Her şey çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Sarıkamış'a uğrayın. Kayağa kayın. Daha sonra teleferiye, teleferiye binin.
Çocuk gibi eğlenin ha.
Ve e, e, kayak işi gerçekten kolay değil. Bugün onu gördüm. Güvercinler uçamaz buradan.
<laughs>
E, katılan herkese başarılar dilerim.
Ayağını şuraya koyabilirsin. Başarılar diyoruz yani.
Bundan sonra her hafta sonu ben Sarıkamış'tayım.
Öyle mi?
Evet Hamit Bey, sen dinliyorum.
Evet, her hafta Sarıkamış'tayız. Ama burası burası aslında her hafta gelinmez ya. Her hafta
Doğru, Allah için hem
yani kalabalık, ondan sonra insan bıkıyor ya. Yani insan mesela aşırı böyle bir şey olur.
doğru doğru.
Haz alır gelir. Tek başına olur gelir mesela. Kalabalık geldiğin zaman zevk olmuyor. Onu arıyorsun, bunu arıyorsun. Ona ne oldu, şuna ne oldu. Ama tek başına kafan dinç veyahut da iki kişi gelsen eğlenirsin.
Ha, doğru. Doğru.
Onun dışında zor yani.
Pazar günü de inşallah e, tıp haftası olduğundan da dolayı e, Pamuk Dağı'na tırmanış gerçekleştireceğiz. Iğdır İl temsilciliği olarak dağcılığı, doğayı seven arkadaşları da bekleriz bu arada.
İnşallah. İnşallah.
Esma evet.
Evet. Esmanur konuşmaz benim, benim yanımda.
Öyle mi?
Evet. Teleferik çok güzel. Hava da çok güzel. İyi bir zamanda geldiğimizi düşünüyorum. Ne soğuk ne sıcak. Öyle mi?
Doğrudur. Gerçekten hava çok güzel.
Yani ortam güzel, hava açık.
Her taraf çam ağacı.
Mis gibi hava, kuş sesleri, çam ağaçları, sarı çam ağaçları mükemmel bir doğaya bir şey veriyor değil mi?
Baksana.
Bir güzellik bir katıyor.
Ayrı bir güzellik verir. Doğru, doğru tabii.
Yukarıya çıktığımız zaman daha da farklı yine göreceğiz.
Doğru.
Evet, burada mescidimiz de var. Namaz kılmak için efendime söyleyeyim.
Gel istersen çekin.
Benim gibi profesyoneller onlar. Bir şey çeksen.
Az önce ben de böyle kayıyordum ha. Abi sonunda sonundaki sonunu söylemeyeyim.
Efendim Yasemin hocam. Merhaba.
<laughs>
İyiyim sağ ol.
Şuradaki dipten mi?
Sen nasılsın hocam? İyisin.
Ha?
Acaba bunlar kaç yıllık eğitim almışlar?
Sağ ol, ben de iyiyim. Değil o çünkü organize edir. Parası kaç liradır, nasıldır? Belki hiç Gökhan'a hiç ağız açmaya gerek yoktur. Tamam, tamam.
Tamam, ben onunla konuşum, konuşum o fiyatını falan desin, işine gelirse gidersin onun yanına.
Bak şurada eğitim alacağım sana.
Gelmezse gidip Gökhan müdürle görüşürsün.
Profesyonel eğitim kampı.
Çünkü o Gökhan bir rayiç koymuştur, ona, onlara demiştir. Şimdi bakalım rayişi nedir, nasıl olur, şartlar nedir. Tamam. Spor müdürlüğüne mi? İnşallah, inşallah. Yusuf Hoca, bak Yusuf bu arada bunu diyeyim, Yusuf Hoca şeyi kazanıp e, şeyi bitirdi. Nedir? Master yapırdı. E, yüksek lisansı bitirdi. Büyük ihtimal üniversiteye geçmeye çalışır. Öyle olursa neden olmasın ki? Sen senden iyisi mi olacak ha? Öyle mi? Ha, iyi. Görüşürüz hocam, sağ ol. Müdürün yanında. Bu tenis antrenörü saha için şeydi, spor müdürü dedi. Aran iyiydi, bana bir yardımcı olsun. Şimdi kalkıp ha, şey de
Aç baba, aç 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 aç. Aç aç aç. Rüzgar.
düşelim.
Düşmeyelim, inelim. Evet. Geldik. Yine geldik.
Mız kapattın önünü. Ya maşallah.
Maya benziyor. Tam ağacına çık.
Vururum gedir.
Tam da o video.
Ciddi misin?
Ha.
Baba, baba video çeksene be.
Allah'ına kurban senin.
Konuştur bakalım. Esma bir şeyler söyle.
Sarıkamış iki bin beş yüz zirvede bayrak dalgalanıyor. Anlı şanlı bayrak.
Kızım bu bugün çok mutlu.
<laughs> Al işte kara doy artık.
Dayamıyorum.
Doyamıyor musun?
Dayamıyorum.
Seni burada bırakalım gidelim ha. Wow! <laughs> Hmm. Oh. Dur üzerine çıkayım, sen içine bat.
Demek sabah çubuk isteyirsen der ki yeni öğrenmişse size çubuk gerek değil la. Wow!
Buz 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 dondum.
Allah.
Allah belki çok var. Var hiç.
Bitmez ha. Oh.
Ah.
Manzara on numara beş yıldız. Böyle manzara biraz zor bulursun. Şu karşı taraf Sarıkamış zannedersem.
Doğrudur.
Evet.
Bu da kasıtlı durur millet resim mi çeksin? Neyse.
Yok, durmuyor canım.
Babasan durdu.
Peki yavaş diyor ki millet binsin de olabilir.
Daha bir şey var sanki işte.
Elektrikte son.
Manzara da güzel ha.
Evet.
Gerçekten manzara güzel.
Dondum.
Evet, bugünkü maceramız burada sona eriyor. Malzemelerimizi teslim ediyoruz. Saat dört buçukta işi bitirdik.
Muhtemelen sezonun son kayağı oldu.
Kardeş senden dört beş çift aldı.
Öyle mi?
Orada yirmi çift var.
Kar yağışı olmazsa bu karda artık kayılmaz.
Taner dört beş çift aldın sen bundan. O kadar çok almadın ki.
Bayılmaz mı?
Evet. En fazla bir iki hafta daha idare eder. Ondan sonra sezon kapanır diye düşünüyorum. Kar yağışı olmazsa tabii.
Geri kalanını oradan getir.
Tamam, teşekkür ederiz.
He, geri
Sağ
Rica ederim.
kalanını oradan aldın değil mi?
olasın.